Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canlı ama canlı şarkı söyleyeceğim size. Bekleyin. Defterimde yazıyor benim e, bildiğim tüm şarkılar. Size buradan tek bir şarkıyı söylemeyeceğim. Aa, güzel çizimler. Hmm. <laughs> Bunu söylemeyeceğim kesin. Hey, drop me down, this must see the touch the ground on the sugar come neza shake body, neyse, mm, mm. Neyse. <laughs> Çok iyi şarkı. Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla. İstersen gelsin bahar sümbüllerle, salkımlarla. İstersen dönsün dünya cümbüşlerle, çalgılarla. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen dost olalım gökteki turnalarla. İstersen evlenelim davullarla, zurnalarla. Kadardı. Snowman. Don't cry, snowman, no one in front of me. Will catch you tears if you can't catch me, darling. If you can't catch me, darling. Don't cry, snowman, don't leave me this way. A puddle of water can hold me close, baby. If you can't close me close, baby. I want you to know that I'm never leaving. I miss the snow that we're feeling. Yeah, you are my home, my home for season. So come on, let's go. Let's go boom the zero and hide on the sun. I love you forever. We'll have some fun. Yes, at the North Pole and happy believe. Please don't cry the tears and over it is Christmas, baby. My snowman and me. Yeah. My snowman and me. Her akşam vodka, rakı ve şarap içtikçe delirir insan olur harap. Kurtar beni bundan ne olursun yarab. Şarkılarımız bu kadar değil. Şimdi sana önemli bir şarkıyı söyleyeceğim. Oh dear diary, I'm a devour him a dollhouse, I feel joy. Oh dear diary, I feel part. Welcome to the life on. I like the heart, all the sugar pip, like a like a lips. I'm gonna be on bubblegum.
Nasıl bu kadardı? Şarkıların adlarını zaten söyleyeceğim şimdi. Ee, ilk söylediğim Hey Ladies Shut Me Down, This Must See Touch the Ground, Don't Shy Girl, Go Bananas, Shake Your Body, Belly Dancer. Ee, Go Bananas adı. Go Bananas, Bananas. Bu kadar. Az önce bir tane söyle canım, ne istersen iste benden, istersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla, istersen gelsin bar sümbüllerle, salkımlarla, istersen dönsün dünya cümbüşlerle, çalgılarla, bir tane söyle canım, ne dilersen dile bana, istersen dost olalım gökteki turnalarla, istersen evlenelim davullarla, zurnalarla dediğim şarkının adı söyle canım. O the I met a boy, middle house I full join. O the I full part, welcome to the life on, I look so hard, all the sugar, like like I'm gonna be your own bubble gum bitch, I'm gonna be your own bubble gum bitch. E, işte bunun adı da bu bel gum B B I T C H. O küfür olduğu için B I T C B T Ha Tık. Sizi seviyorum. Şimdi Dorukar Snowman, e, işte Snowman adı son şarkı, ay sondan ilk önce şarkının. Sonra diğer şarkının en son söylediğim her akşam vodka, rakı ve şarap içtikçe de insan olur harap. Kurtar beni bundan ne olursun ya Rab. Her akşamı da. Her akşam vodka, rakı ve şarap. Zaten her akşam yazdıktan sonra şöyle çıkacak. Şarap. Ay vodka, rakı ve şarap çıkacak. Bu da benim mükemmel çizimlerim, bakın. Ah, gözlere gel. <laughs> Neyse. Ya ilk defa birisine böyle canlı canlı söylüyorum arkadaşlar. Bakın tek sizden tanıyorum. Ya bir tanesi ha tamam. Ee, şimdi arkadaşlar burada ne yazıyor okuyabilir misiniz bir dakika? Hı, okuyun. Okuyamazsınız tabii ki de. Burada matematikten nefret etmiyorum yazıyor. Etmiyorum. Eğer bir daha olsaydı taşı ground Chicago go Shake bana berdesa. Mm, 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 mm. Neyse arkadaşlar bir dakika. Bir dakika benim bir şey yapmam lazım. Heh, bir dakika. Çıkın bir dakika ya da. Aa, ayaklarımı görüyorsunuz canım. Selam verin ayaklarım. Merhaba çoraplar. Yeşil çorap. Yatağın üstüne çıktım şu anda. Sizi kandırsam böyle durup arkadaşlar ayaklarımın üstünde duruyorum diye kandırabilirim. They say that is where. Aa, çok komik duruyorum. Bir dakika bunu da kapatayım. They say no. Böyle çok kolay şöyle şöyle durabilirim. Elleri, ay ellerim resmen. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Neyse kendimi böyle görmeye alışık değilim. Buradan şimdi ayaklarım size selam verecek. Merhaba dediler şimdiden. Neyse. Nereye gittiniz? Neredesiniz arkadaşlar? Oo, sizi buldum. <laughs> İki kişi. Ee, dağınık odam merhaba deyin. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bye bye. Seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar aramızda izleyip ama abone olmayanlar var. O bir ergen. Anlamakta zorluk çekiyor. Gelsin, gez, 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 gez. <laughs> Gelsin, gez, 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 gez. Sınıftakilere. Cuma, Cuma da gitmem de okul. Size video söyleyeyim. Ya iki gündür evdeyim, size video atmıyorum. Son günüm ama galiba Cuma günü galiba gideceğim. Yo. Gitmeyeceğim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yes, arkadaşlar bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Babyler. Bye bye.